Challenge no stop. Allah'ın izniyle biz de bu işi bitireceğiz. Ananı sikeyim. Evet, kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Siz yoksanız bir kişi eksiyiz. Her gün yeni bir video ile karşınızdayız. New day, new video ailesi olarak bu videoları bitireceğiz.
Evet.
Ya ne alaka şu an? Bizi takip etmiştir ya.
Ya bir dur, bir şey olmaz ya.
Dayı.
Arabada kalalım arkadaşlar.
Sebep?
Yürü yürü, bas gaza, gaza bas, gaza bas.
Diver silahın elinde aptal.
Diver lan.
Ananı sikeyim. Kaç.
Oğlum adamlar Diver'dan korktu.
Oğlum Diver'dan kaçtılar lan.
Bu salak ne yaptı lan?
Tanımıyoruz memur bey. Tan
Söyle bakayım Coşkun Hanım. Bak bak izleyin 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 izleyin.
He,
Nerede benim oğlan nerede?
Kayalardan kayarım yoktur benim ağrım.
Oğlum oğlanı görmedin mi?
Ben de çok uğraşma Coşkun da yanının amına kayarım.
Ben diyorum çocuk nerede?
He, senin çocuk buradaydı az önce. Aa şeyin yanına gitmişti.
Hoşuma gitti.
Teşekkür ederim. Bayındır amca.
Kız Melody gel buraya.
Ne yapıyorsun kız? Fındık.
Ee, nereye bir sinirli?
Aa kızım çikolata dağıtıyorlar.
Aha.
Ne?
Aha aha. Aha.
He söyle.
Ha. Şey ee, sürpriz yapacağın zaman söyle. Çok güzel bir mekan var, oraya gideriz. Lan. Lan iyi misin?
İyiyim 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 iyiyim. Kız denize düştü amına koyayım.
Anayı arvadını koş koş.
Burası otoban değil mi?
Evet otoban.
Şöyle bir hızlı gidelim bari.
Efendim?
Nece bu? Amanızı sikeceğim arabayı lütfen düzgün kullanır mısınız?
Ne?
Bir ağzımı terbiyemi bozdum. Bir yana bozdurtturma lütfen.
Tamam Bayındır Bey, düzgün kullanmaya çalışıyorum.
Kusura bakmayın benim ağzımdan çıkıverdi ama isteyem siz.
Sonrasında. Göreceğim sadece, izleyeceğim.
Aferin sana, aferin. Sen her sikim hıyar diyene tuzla koş böyle.
Her sikim hıyar diyene tuzla koş.
Kolunda böyle süslü püslü çantalarla kilo köpeğe gezdire gezdire gezsinler. Hiç kimseye bir şey olmasın. Sen bir salak ol. Herkesin başına gelecek şey senin başına gelsin. Ben burada dertleyen, ben, bak, ben suyu aradım. Bak su ben seni normalde arıyor muyum?
Her sikim hıyar diyene tuzla koş.
Ha, ben suyu aradım. Öteki
Su yürü, güçlü ol, biz yanındayız.
Ben ortadan gelirim. Oha gölge kocaman.
Lan kelem gözüküyor, dur. Yürü Su.
Hayır. Ananı!
Hoş geldiniz.
Hoş geldin yar. Yüreğime.
Boş ver be.
El alem.
El alem ne Ale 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 haydi.
derse desin.
Hayır, cevap vermiyor Gönder.
Hala cevabımı alamadım.
Vermiyor.
Etmedim.
Etmedin mi? O zaman Kuzey, dua et, senle ilgilenecek doktorlar Hipokrat yeminine uyanlar olsun.
Aa!
Ananı sikeyim.
Kaçalım.
Yürü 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 kaç kaç.
Ananı sikeyim, attı lan herifi.
Bineceğim mi he?
Abi maskeni çıkar.
Baba yavaş git vallahi yürüyor.
Gerçekten anlatamıyorum. Vallahi anlatamıyorum.
Kimin meselesi dedim sana?
Benim meselem değil ama gönlün o konuda rahat olsun.
Kimin meselesi dedim sana?
Gerçekten. <laughs> Parmağa baksana.
Bak Naz, bir kere daha söylemeyeceğim. Sana kimin meselesi diyorum.
Bayındır.
Ananın amı. Kimin meselesi? Bana bak, ukululdurma bana. Delirtme beni burada. El alemin yüzünden senin anan ağlayasın ya başkasının anası ağlasın kamera kodum yerinde. Beni gözümün önünde seni alıp kaçırıyorlar. Ben bunu bak ediyorum. Sen benim en yakın arkadaşını üzmeye gözü alıyorsun başka orospu çocuğu yüzünden. Yakışır.
Gelecek diyordun.
Yok lan.
Yok.
Feyyaz oğlum bu.
Evet. Arkadaki arkadaş.
Anasının namını gördü işte şimdi.
Selamlar beyler.
Lan oğlum.
Ulan yok.
Lan Lütfü.
Lan o beynini sikeyim tamam.
Lan adam Jüpiter'e gitti lan.
Adam öldü öldü.
Dur dur hadi çık oradan çık. Lan çık çık.
D L Euro.
Lan öyle değil öyle değil oğlum.
bir L Euro. He?
Lan öyle değil, aşk güzel sözlerle başlar, sevgiyle beslenir. dokuz ay on gün sonra baba diye seslenir diyor şair yani, ince dokunuyor.
Ne demek istemiş?
Diyor ki ne, öyle ilk gün koklaştın, oynaştın, ikinci gün vurdun, çaktın, içine attırdın. dokuz ay on gün sonra da hayırlı olsun yani. Nur topu gibi bir tane azeriniz oldu diyor.
Peki bir şey soracağım abicim sana.
Ha. Sor baba.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir. Öksür, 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 öksür,
öksür, öksür. Sıç geçecek hadi.
Ananı avradını.
Görüyor beni değil mi?
Oo.
Ya böyle bir ödeme yok.
Yani keşke ölseydi daha
Biz de böyle bir... Ben niye böyle kaldım?
Abi, bu şekilse ben de yapabilirim.
Bu, bu şey değil miydi ya? Kur'an'ı yırtan kız değil miydi?
O zaman ya.
Ha, kızlar sizce nasıl?
Ay löpçük gibi çocuk. At al ağzına at içine.
Tarkan kimdi ki ya ben?
Ben tanıyorum.
Polis.
Çok fazla dolandırdım onu.
Çavuş.
Eee Naz?
Ya ben ben bir kabarıyorum ona, niye böyle oluyor ya? Vallahi bak kendim yönetemiyorum. Kendim engel olamıyorum. Ben bir kabarıyorum adama ya.
Senin donun kurumadı ki zaten arasını satan. Kimi görsen ıslak, kimi görsen ıslak. Önce bir yaran beren iyileştin amına koyan. Bekle bir kendine bir gel, bir iyileş önce.
Doğru söylüyor.
Gülme, gülünecek ne var?
Aa bro.
Underground iki yok.
Kız abi gelsenize.
Neco?
Efendim.
Ya
Böyle de şeklimi korum.
Ya nasıl bir
Oo.
Bir adamı biliyorsun.
Biliyorum biliyorum.
İşte bir gelir elde ettik Allah'ın izniyle. Sen de benim adamlarımdan biri olmaya hazır mısın?
Hazırım reis. Ben her zaman hazır, ben hazırım.
Kardeşim benim. Allah razı olsun.
Ama reis ben senden bir ricam var.
yanımıza bekliyoruz.
Aç plebleri.
Benim ben orada ameliyattır, masraftır, hasta bütün param gitti.
Ne kadar?
Senin ya bir sürü param abi. Benim en kötü bir milyon dolarım gitti.
Tamam.
Yani masrafı. Ben senden bir şey rica ediyorum. Ben kendime kendime don alacak param kalmadı. Ama kızım kı, kı- kızım kızım kızımı daha göremedim.
kadar?
Ona bir hediye götürmek istiyorum. Senin eteklerden var mı birkaç tane be?
Etek
Kızıma reis.
Kim dedi sana ya?
He, neyi ya?
Ne eteği ya? Sen nerede buldun bunu?
Tabii.
Bayım.
He.
Canımın içi. Etimin tırnağı, böbreğimin yarısı.
Yarağımın başı. He söyle. Ne diyor lan bu?
Aa,
<laughs>
O şarkıyı niye açıyorsun sen?
Diyor.
Kapanışlarım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sol taraftan bir önceki videoya gitmeyi, sağ taraftan rastgele bir videoya tıklamayı unutmayın. Ortadan da abone olun, aşağıdan çana mana basın, bir yerlere basın, beğenin, abone olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.